Funda Görey ile Ankara Kulisi başlıyor.
İyi günler, Ankara Kulisi başlıyor. Ben Funda Görey. AK Partili 4 eski bakanla ilgili soruşturma komisyonundan Yüce Divan'a sevk etmeme kararı çıktı. Şimdi genel kurul aşaması var. Genel kurulda muhalefet partileri Yüce Divan'a sevk edilme yönünde önerge verebilecekler ve bu önergede gizli oylanacak. Ama bunun öncesinde komisyonun aldığı, soruşturma komisyonunun aldığı bir başka karar daha tartışılıyor. Eski bakanların yakınlarıyla ya da tanıklıktan çekilme hakkı olan kişilerle yaptıkları görüşmelerin kayıtları, yani tapeleri imha edilecek. İmha tartışmasını bugün Ankaralı iki gazeteci meslektaşımla değerlendireceğiz. Önce Habertürk gazetesinden Muharrem Sarıkaya bizlerle birlikte. Hoş geldiniz NTV Radyo'ya.
Hoş bulduk.
Ne dersiniz, tape imhası tartışması aslında yasal bir dayanağı olmasına rağmen genel kurul aşamasından önce imha kararı, hatta imha yolunda adım atılması muhalefetin en çok karşı çıktığı nokta. Ne diyorsunuz bu tartışmaya?
Burada iki görüş çatışıyor bunda. Bunlardan bir tanesi meclisi bir kül olarak alıyor. Yani soruşturma komisyonu tek başına bir savcılık görevini yapmıştır olabilir. Ama o savcının görevi de daha tam bitmemiştir. Genel kurul aşamasına henüz gelinmemiştir. Dolayısıyla genel kurul aşaması bitmeden kendi incelemiş olduğun belgeleri imha etme hakkına sahip değilsin diyor. Bu çok farklı bir görüş olarak yansıyor. Bir diğeri de ki Sayın Komisyon Başkanı'nın da Sayın Köylü'nün de ifade etti. Hayır, bunlar zaten yasal yollardan dinlenmemiş olan bulgulardır. Ben de burada bir savcı görevi görüyorsam savcının görevi de yasal olmayan bu bulguları ortadan kaldırmaktır bakışında. Bu yetki çatışması önümüzdeki günlerde de ki ayın 22'si veya 26'sında yapılması hesaplanıyor ki büyük ihtimalle 22'sinde olacak bu görüşme. 22'sindeki oylama sırasında, meclis oylama sırasında veya görüşmeleri sırasında da bir karara bağlanacak gibi gözüküyor ama herhalde meclis başkanı da önümüzdeki günlerde bu konuda bir tavır takınacaktır.
Yani Meclis Genel Kurulu kararından önce imha edilmez mi tapeler diyorsunuz?
Meclis imha edilir veya edilmez noktasında değil. Çünkü ikisi de hukuken aslında bakıldığında doğru görüş. Yani savcı görevi görüyorsa komisyon, savcı görevi gören komisyonun hukuki olmayan yollarla edilmiş olan tapelerin ortadan kaldırılması yönünde bir tavır sergileyebilir.
Hı hı.
Bu konuda hukuk cevaz görüyor. Ama komisyonu, yani meclis aşamasını bir kül olarak, bir bütün olarak alıyorsak, yani bunun sonucu meclisteki genel kurul oylamasıyla tamamlanacak bir süreç olarak görüyorsak da o zaman da bunların hiç değilse meclis oylamasının sonuna kadar da imha edilmemesi gerekiyor.
Hı hı. Hı.
Bu bir tartışma. Ama komisyon başkanı da diyor ki ben eğer ki bu konuda yetkiliysem ve bu komisyonda bir savcı yetkisine haiz olarak görev yapıyorsa ki sıfatımız o yönde. Dolayısıyla bu savcının yapması gereken işlemi ben burada hayata geçiriyorum. Ortada bir hukuksuz işlem var. Hukuksuz bir dinleme söz konusu. Yasal olmayan bu dinlemelerin ki kişilerin kendi aralarındaki konuşmalar bunların ortadan kaldırılması gerekir diyor. Aslında önemli olan nokta şu.
Hatta
Peki bu tapelerin içerisinde ne var? Böyle çok da süreci etkileyecek, süreci tam tersine çevirecek veriler olmadığı da zaten bugün medyaya yansıyan bütününe baktığımızda da görülebiliyor.
zaten bunlar o dönemde 17-25 Aralık döneminde internete de olduğu gibi düşen kayıtlardı. Yani komisyonda imha edilmesinin nasıl bir anlamı var teknik olarak?
Şöyle ki eğer ki komisyonda bu imha edilmemiş şekilde kalırsa önümüzdeki dönemde de bu resmiyet kazanıp bir hukuki delile dönüşmesi konusunda bazı sıkıntılar var ki orada Sayın Bakanların çocuklarıyla veya aile fertlerinin Rıza Zarrab'la yapmış olduğu görüşmeler söz konusu. Bu görüşmelerin ortadan kaldırılmayıp elde tutulması gerektiği söyleniyor ve bunların da önümüzdeki dönem için önemli kayıtlar oldu ve ilişkinin
Yani hukuki delil sayılmadığı için bunlar hukuki anlamda ortadan kaldırılacak ama internette dolaşır, insanların bilgisayarlarında kayıt olarak kalmıştır. Zaten buna kimsenin yapabileceği bir şey yok ama meclis komisyonu hukuki olarak üzerine düşeni yapmak adına bu adım atıyor anladığım kadarıyla.
doğru. Tam da yapılmak istenen bu. Yani şu an ben hukuki davranmak zorundayım. Sonuç olaraktan benim eğer görev sürem bittiyse veya 9'unda bitiyor işte. Bu görev süremin sonucunda ben bu konuda bir tavır alma hakkına sahibim bakışında. Ve önümüzdeki dönemde de bu tavrımı kesinlikle sürdüreceğim görüşünde. Nitekim komisyonda zaten bir suç unsuru bulunmadığına göre veya Yüce Divan'a gönderme yönünde bir eğilim ortaya çıkmadığına göre biz daha ileride bir tavırda takınamayız bakışında. Ama burada tabii ceza hukuku açısından baktığımızda da suç delillerini yok etme, gizleme veya değiştirme Türk Ceza Kanunu'nda düzenlenen suçlar arasında yer alıyor. Bu suçta korumaya çalışılan veya hukuki değerlendirilenler, suç muhakemesinin amacı olan maddi gerekçeyi araştırıp ortaya çıkarılması suretiyle bunları eğer ki bir veri olarak kabul edeceksek de bunların da tutulması gerekli diyor. Yani bunların hangi yoldan edindiğine bakmayız diyor. Eğer bunlar ortaya bir suçu çıkartıyorsa, bir suç delilin niteliğindeyse bunların da elde tutulmasında sakınca yoktur diyor. Yani şuna benziyor. Siz bir insanın bir yerde önemli bir Suikaste bulunacağını haber alıyorsunuz ama bunu hukuki olmayan yollarla ediniyorsunuz. Şimdi bu durumda ben bunu hukuki yollardan edinmeyin deyip o insanın o eylemini gerçekleştirmeye müsaade edecek.
Hı.
Yani bu çok önemli bir şey. Dolayısıyla ortada suçun gerçekleştirileceği yönünde bir varsa, bir delil varsa, suça ilişkin net bir şey varsa, dolayısıyla bu elde edilen delilin hukuki olup olmadığına bakılmaksızın bunların yok etme, silme, gizleme, değiştirme veya bozma fiillerinden herhangi birinin yapılması suçun oluşmasını eğer ki ortadan kaldıracaksa veya suçun delilini ortadan kaldırılacaksa onun da tutulması gerektiğini söylüyor. Yani burada aslında hukuki yönden ciddi bir tartışma var. Tam bir hukuk tartışması var. Bir, hukuki olmayan yollarla edinilmiş olanların ortadan kaldırılması söz konusudur diyor. İki, bir diğer görüşü söyleyenler de ve ortada o zaman suçu ortaya çıkartacak bir delil varsa bunun önemli olan o delilin ortaya çıkması mı yoksa hukuki olup olmadığını tartışmak. Bunu önümüzdeki günler çok daha sıcak bir tartışma konusu olacak. Anladığım kadarıyla ceza hukukçular da bu konuda gereken her şeyi yapacak.
Son soru, kısa bir cevap rica edeceğim. Genel Kurul'da Adalet ve Kalkınma Partisi'nin tavrı konusunda bir tahmininiz var mı?
Ben komisyondan nasıl çıktıysa o şekilde devam edeceğine inanıyorum.
Fire olur mu?
Fire konusunda net bir görüşüm yok. Çünkü gizli oylama yapılacak. Kaç kişinin katılacağı konusu çok önemli değil. Burada asıl önemli olan şu. Muhalefetin sayısı çok aşağılarda kalıyor. Dolayısıyla muhalefetin 276'ya ulaşabilmesi için Adalet ve Kalkınma Partisi'nden en az 60 kadar milletvekilinin destek vermesi lazım ki muhalefet hiç fire vermediği halde. Yani muhalefet firesiz gelecek, artı Adalet ve Kalkınma Partisi'nden en az 60 milletvekilinin 55-60 arası 50 küsur işte milletvekilinin 276'yı tamamlayacak, oyunu bulacak.
53. 53. Hı hı.
Dolayısıyla bu biraz çok imkan dahilinde gözükmüyor.
Kolay görünüyor. Çok teşekkürler Muharrem Sarıkaya, iyi çalışmalar, çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim Funda.
Star Gazetesi Ankara temsilcisi Mustafa Kartoğlu'na bu kez soracağız. Hoş geldiniz NTV Radyo'ya.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Komisyon Başkanı Hakkı Köylü'nün bugün gazetelere yansıyan şöyle bir ifadesi var. Bunun için ihaleye çıkacak halimiz yok diyor tapelerin imhası için. Yırtarız, yakarız, imha tutanağını da dosyaya koyacağız. Nasıl imha edilecek bu tapeler sizce? Ya da edilebilecek mi?
İmha geri döndürülemez bir biçimde yok edilme anlamına geliyor. Dolayısıyla teknik yönünün ne olduğunu doğrusu çok bilmiyorum ama genelde bizde yakma olarak bilinir. Öyle de uygulanır. Kağıtlar için de bu böyle. Şimdi dijital Ürünlerin nasıl imha edileceğine dair çok teknik bir bilgim yok ama son tahlilde belki yine yakılarak ama en küçük bir parçasından bile bir veri geriye döndürülemeyecek şekilde imha etmek anlamına geliyor.
Hı hı.
Bunu da bildiğim kadarıyla yine komisyon üyelerinin gözetiminde yapacaklar eğer kendileri gözlemci olmaya gelirler ise.
Şimdi ortada şöyle bir tartışma var. Yasa dışı elde edilmiş delillerin ortadan kaldırılması mı, yoksa ileride herhangi bir hukuki süreçte ortaya çıkabilecek delillerin yok edilmesi mi? Ne diyorsunuz siz bu tartışmaya?
Şimdi bu daha önceden de hatırlarsanız bu tapeler, ses kayıtları internetlerde yayınlanmaya başladığında, yani 17 Aralık'ın belki de herhalde aynı gününden itibaren neredeyse gündeme gelmiş idi.
Hı hı.
Çünkü kişiler takip edilirlerken daha sonra bir olası davada tanıklıktan çekilme hakkı olan anayasa, hatta anayasalar gereği, yani sadece Türkiye'de değil, dünyada da bu bir hukuk kuralı, tanıklıktan çekilme hakkı olan kişiler, yani eşler, çocuklar gibi konuyla doğrudan alakalı olmayanlar, bu kişilerin telefon görüşmeleri dinlenemez, kaydedilemez.
Hı hı.
Kaydedildikten sonra onların tanıklıktan çekilebilecek, çekilme hakkı bulunan kişiler olduğu anlaşıldığında da herhangi bir şekilde dosyaya dahil edilmez.
Hı hı.
Bu çok genel bir kuraldır. Dolayısıyla bunun zaten başta savcılar tarafından böyle yapılması gerekiyordu. Zaten böyle yapmadıkları için haklarında ayrıca bir soruşturma açıldı 17 Aralık savcılarının. Bunu neden yapmadınız, tanıklıktan çekilme hakkı olanların ses kayıtları neden hala dosyada duruyor diye.
Hı hı.
Dolayısıyla bu hukuki bir süreç. Buradan oluşturulacak bir algının da doğru hukuki olmadığı kabul edilerek konulmuş bir kural bu. Dolayısıyla kişilerin eşleri ve çocuklarıyla yaptıkları görüşmelerin kayıt altında alınmaması ya da bugün imha edilecek olması hukuk dışında herhangi bir gerekçeyle reddedilemez ya da bunun aksi savunulamaz.
Bu imha sürecinin ne zamana kadar devam edeceğini, daha doğrusu ne zaman imha edileceğini düşünüyorsunuz? Genel kuruldaki oylamadan önce mi sonra mı?
Esasen çok fark etmez çünkü bence yani baştan olmaması gereken bir şeyin imhası için de herhangi bir şeyin beklenmesi doğru değil.
Hı hı.
Yani bu karar verildiğinde bence o karar alındıktan hemen sonra bunun imhası gerçekleştirilebilirdi. Dolayısıyla bunun için bir durumu değiştirecek herhangi bir olasılık yok. Yani uluslararası hukukun da kabul ettiği bir kuralı değiştirme olasılığı olmadığı için Bu durumu değiştirecek yeni bir durum ortaya çıkmayacağı için hemen imha edilmesi gerekirdi. Belki bunu imha tutanak altına alınacağı için diğer partilerin de komisyonlar verdikleri üyelerin gözetiminde yapılması esastır. Yani böyle olması tercih edilir. Ama bu tapelerin ya da o ses kayıtlarının hala o dosyada bulunuyor olması suçun işlenmeye devam etmesi anlamına gelir. O bakımdan yani mümkünse derhal, değilse de bir iki gün veya saat içinde imha edilmeleri gerekir.
Çünkü genel kurulda Yüce Divan'dakinin aksine bir karar bile, soruşturma komisyonundakinin aksine bir karar bile çıksa, bu her ne kadar siyasi kulislerde güçlü bir ihtimal olarak dillendirilmese de herhangi bir yargılamada zaten bunlar delil olarak kullanılamayacak. Dolayısıyla şimdiden ortadan kaldırılması gerekir diyorsunuz.
Kesinlikle buraya kadar gelmemeleri gereken belgeler onlar. Hatta bence komisyonda tartışmaları bile bilmiyorum o konulara, o tapelere hiç değinildi mi, oradaki içeriği bilmiyoruz ama orada tartışmaları bile doğru değil. Oraya geldiğinde bile onların ayıklanıp evet bu dosyanın şu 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 kısımlarını biz tartışmıyoruz, bunları şu anda hemen imha ediyoruz belki demeleri gerekirdi. Çünkü bu kural zamanla ya da herhangi özel durumlarla sınırlı bir kural değil. Çok genel ve çok net bir kural.
Ne dersiniz? Ne zaman olur mecliste genel kurulda görüşme? 22 Ocak gibi bir tarih telaffuz ediliyor. Ve nasıl bir sonuç çıkar?
Mümkün olduğu kadar ya bu herhangi bir şekilde geciktirilmez. Yani normal olması gereken bir takvim vardır. O takvimin içerisine yerleştirilir ve olur. Hani geç olsun ya da erken olsun gibi bir ekstra kaygının gözetileceğini zannetmiyorum. Hatta yani belki bir kaygı olacaksa bu erkenden olsun bitsin diye düşünülür. Çünkü bu işin tartışması şuyu vukuundan beter bir süreç yaşadık zaten. Tartışmasının daha uzun sürmesini iktidar partisi de istemiyor. Orada gelecek olan sonuç, özellikle bu kararın ve komisyonun karar vermesinden sonra o komisyondaki tartışmaların içeriğine ilişkin elbette bir şey yayınlanmıyor yahut bir takım belgeler verilmiyor ama komisyon üyeleri de AK Parti milletvekilleri, CHP milletvekilleri, MHP milletvekilleri ve komisyondaki kanaatlerini milletvekilleriyle paylaşıyorlar. Dolayısıyla o kanaatler milletvekillerinin de kafasını biraz aydınlatıyor. Ben o bakımdan biraz daha bu komisyon sürecinden önce belki AK Parti'den kişisel rahatsızlıklarından ya da çok özel düşüncelerinden dolayı bakanların aleyhine oy kullanabilecek milletvekili sayısı hakkında bir yaklaşık tahminde bulunabilirdim ya da sayılarının bir miktar olabileceği, göze batacak kadar olabileceğini düşünüyor idim. Ancak bu bilgiler verildikten sonra, bu değerlendirmeler paylaşıldıktan sonra Çok çok az sayıda belki AK Parti milletvekilinin Yüce Divan gününde oy kullanabileceğini söyleyebilirim. Onların da büyük bir kısmının oy kullanmak yerine belki toplantıya katılmamayı, oylamaya katılmamayı tercih edebileceğini de söyleyebilirim. Bunların çoğu da gerekçe belirterek muhtemelen katılmayacaktır. Zira işin operasyon olduğu kanaatini zedeleyecek bir harekette bulunmamak bir. İki, operasyonun dışında peki hiç mi bir şey yok sorusuna da hukuki olarak çok net cevaplar verildiği için partinin kendi içerisinde benim bahsettiğim yöntemlerle o bakımdan milletvekillerinin artık daha net, kafalarının daha net olduğunu ve Yüce Divan yönünde bir karar çıkmayacağını söyleyebilirim.
Teşekkürler Mustafa Kartoğlu, hem bilgiler hem de değerlendirmeler için. Ankara Kulisi'nde tapelerin imha tartışması ve bu tartışma üzerinden genel kurulda yapılacak oylama öncesi başkent kulislerindeki havayı konuştuk. Haftaya aynı saatte görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Funda Göre ile Ankara Kulisi.